Abla merhabalar, bir tane video çekebilir miyiz acaba sizinle? Çok kısa hediye verme videosu çekiyorum. Merhabalar, bir tane hediye verme videosu çekebilir miyiz acaba sizinle?
Yok.
Merhabalar, bir tane video çekebilir miyiz? Teyze merhabalar, bir video çekebilir miyiz sizinle?
Neden?
Ben hediye verme videoları çekiyorum.
Niçin? Ben anlamam ki. Tam adamını buldun. Ne yapacağız ki?
Ben anlarım.
Ne anlayacağım?
Sen beni daha önce gördün mü hiç?
Yok.
Evet.
Bak.
Teyzem, torunun mu oluyor senin?
Torunu.
İsmin nedir?
Atlas.
Atlas. Ne güzel ismin var senin. Atlas ne demek biliyor musun?
Okyanus. Büyük denizler.
Büyük denize deniyor, okyanusa deniyor.
Abisi de okyanus.
He.
Abisinin ismi de Okyanus mu?
Evet. Bu Atlas okyanus.
Ne bu abla deniz şeyi hayranlığı?
Biz göçmen olduğumuz için, Yunanistan olduğumuz için biz Yunan adalarından.
Sizin kökünüz Yunan mı?
Tabii. Atatürk'ün geldiği yerden. Yunanistan asıllıyız.
Kaç senedir buradasınız?
Vallahi benim atalarım gelmiş buraya. Çok atalarım.
6 ay buradayız biz.
6 aydır burada.
Altay değil. Altay ufak olduğu için atalarımız buradamış eskiden.
Zaten bu da
Konstantinopol şeyi vardı ya.
Konstantin.
Heh, o zaman insanıyız. Çok eski.
İsim neydi abla senin?
Ülkü.
Ülkü. Ülkü Ocaklar Başkanı.
Atatürk'ün.
<laughs>
Ay, yok <laughs> oraya karıştırma. <laughs> Oraya karıştırma da Atatürk'ün manevi kızı ismi Ülkü'dü.
Arayı karıştırma.
Benim babam da Ülkü koymuş ismimi.
Yunanca biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Atalarım oradan geldiği için ilgilenmemişim, öğrenmemişim ben de.
Peki abla, şimdi çocuğunla biraz muhabbet edeceğim.
Tabii tabii, tabii ben geri çekileyim.
Ondan sonra. Şimdi canım benim. Abi bir saniye video çekiyoruz. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
1
1'e gidiyorsun. Kaç yaşındasın?
7.
Atlas, derslerin nasıl?
İyi.
Okuma yazma öğrendin mi?
Hayır. Hayır, daha öğrenmedim.
Harfleri öğrendin mi?
Öğrendim.
Hangi harfleri öğrendin? Söyle bakayım.
B harfine geçtik, C harfine geçtik, Ö harfine geçtik.
Hı hı.
A, A, B, M.
Evet.
Onları geçtik hepsini.
Maşallah sana.
Yani toplamda 10, 14 harf kaldı.
14 harf mı kaldı? İnşallah onları da öğrenirsin yakında. Sen onları öğrenme sözü verirsen sana hediye vereceğim bir tane, olur mu?
Tamam.
Ama bu harfleri de öğreneceksin yakında.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Şimdi seninle bir tane oyun oynayacağız. Ben sana ne sorarsam sen hiçbir şekilde cevap vermiyorsun. 30 saniye boyunca eğer bunu başarabilirsen sana hediye vereceğim.
Sessiz televizyon oyunu değil mi?
Evet. Sessiz televizyon. Tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum. Başladım şu an. Annem baban nerede şu an? Baban nerede çalışıyor?
Bakar mısın?
Sizin isim dedenin ismi neydi?
Dedesinin ismi mi? O da yok.
Peki nenenin ismi ne?
Mehmet desene oğlum.
Sen saçlarını ne zaman tıraş ettin?
Çocuk nereden bilsin?
Sen şimdi nereden geliyorsun?
Gördüğü yok ki nereden bilsin?
Sen nereden geliyorsun şimdi?
Aferin, başardı. Tamam, teşekkür ederim. Aferin sana. Şimdi sana hediye vereceğim. Şöyle bir oyuncak var, güzel mi?
Hı hı.
Al, senin olsun bu. Bak bu pilli, pili bittiği zaman şarj edersin, aküllü kumandalı kullanırsın.
Aküsü var mı onun?
Evet, burada pillerini değiştiriyorsun, gidiyor.
Tamam.
Sponsor olan kişi Ada Saniye Hanım. Biz daha önce onunla video çektik ve bu video çok beğenildi. O kişiyi çok sevdiler ve o bize hediye gönderdi. Böyle bir hediyeler gönderdi. Bir sürü hediyeler var. Ben böyle insanlara dağıtıyorum. O çocukları sevindirmek istiyor. Ben de aracı oldum. Şu anda bu video sayesinde onun dileğini gerçekleştiriyoruz. Ona da buradan teşekkür edebilir misin Ada Saniye ablaya?
Teşekkürler.
Ada Saniye abla teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ada Saniye abla teşekkür ederim.
Adası yani abla. Teşekkür ederim.
Tamam. Beni takip ediyor musunuz? Daha önce gördünüz mü?
Vallahi ben görmediğim için, bu bir telefonlarda bu gördüğü için, ben 70 yaşında olduğum için öyle bir telefonum olmadığı için göremiyorum.
Benim bilgisayar olduğu için ben görüyorum.
Keşke annesi veya bu...
Ben görüyorum sizi bilgisayardan.
Evet. Keşke. Ha. Keşke annesi olsaydı. Keşke annesi olsaydı yanımızda. Eğer beni takip ediyorsa 1000 TL'de paramız vardı zarfta. Ekstra 1000 TL verecektim. Ama nasip olmadı. Yine en azından oyuncağını aldı.
Çünkü neden biliyor musun? Ben telefonum benim eski canımın içi. Bu belli olduğu için ben buna giremiyorum.
Ama ben size aboneyim.
Giriş yapamıyorum.
Abone misin? Göster.
Abone ama o seyrediyor. Bunun bir de büyüğü var evde o.
Abone abone. Aboneyim ben.
Aa, bunların
Tamam, sen bunu güzelce kullan, tamam mı?
Tamam.
Bana da yorum yazarsın.
Tamam.
Annene de yazdırırsın.
İsminiz neydi bu arada?
Uğur Endelek burası.
Uğur
Uğur Endelek. Takip edin, tamam mı?
Tamam. Abone olun.
abone ol.
Daha sert söyle.
Abone olun, like atın.
Kameraya bakarak söyle.
Kamera oraya baksana.
Abone olun, like atın.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim.
Esas bu ne fena biliyor musun?
Çok sert davranıyor aslında, değil mi?
Sen fena da.
Belli zaten.
Şimdi çocuk kızlar burada bakınca utandı.
Ben serseriyim okulda.
Serseri bakın diyor.
Okulda ben savaşçıyım.
<laughs> Savaşçı mı?
Okulun en serserisi sen misin?
Yok canım. Espri yapıyor.
Serseri, o kadar da serseri değilim ben.
Mafya babası sensin. Herkesi sen mi dövüyorsun?
Yok canım.
Doğru söyle.
Yok, savaşçıyım ben.
Savaşçı.
Savaşçı mısın?
Aha, okulda.
Çok güçlüsün o zaman.
Hı hı.
Hak ettin o zaman bunu.
Şimdi bu kameradan ses şey yap.
Ha.